Evet değerli dostlar, yıllar önce Maltepe merkezde hizmet veren Şampiyon Kokoreç artık tekrar Maltepe'de hizmet vermeye başladı. Hemen Feyzullah Caddesi'nde Türk Telekom Santrali'nin alt tarafında o harika Balıkesir'den gelen kuzu kokoreçleri hep beraber deneyelim. Buyurun. Maltepe'lere bir müjde verelim. Ne diyelim? Şampiyon kokoreç yıllar sonra tekrar Maltepe'de Feyzullah Caddesi'nde açıldı. Biz de bugün buraya geldik. Resmi açılışta cumartesi gün saat 1'de olacak. Bir tane böyle yuvarlak halka yaptırdık, ızgara yaptırdık. Bir tane de böyle İstanbul usulü yapıldı. Yarım şöyle gösterelim arkadaşlar. Kokoreç bizim kırmızı çizgimiz. Şampiyon kokoreç de zaten kokoreç yenilecek en iyi adreslerden birisi Maltepe'lilere ve bana.